İyi günler. Rasyonel sayılara kaldığımız yerden devam edelim. Rasyonel sayılarda işlemleri. 3 bölü 7 eksi 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 bölü 1 eksi 1 bölü 4 işleminin sonucunu beraberce bulalım. 3 bölü 7 eksi 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 bölü 1 bölü 1, birinin altında 1 varmış gibi düşünüyoruz. Eksi 1 bölü 4. Öncelikli olarak paydaları eşitlememiz gerekiyor. Bunu 5 ile, bunu 4 ile genişletelim. Bunu 4 ile, bunu 1 ile genişletelim. 5 kere 1 5, 5 kere 4 20, eksi 4 kere 1 4, 4 kere 5 20, bölü 4 kere 1 4, 4 kere 1 4, eksi 1 kere 1 1, 1 kere 4 4. 3 bölü 7 eksi 5 bölü 20 eksi 4 bölü 20 bölü 4 bölü 4 eksi 1 bölü 4. Devam ediyoruz ifademizi. 3 bölü 7 eksi 5'ten 4 çıktı 1. 20'yi aynen yazıyoruz, bölü 4'ten 1 çıktı 3 bölü 4 eşittir. 3 bölü 7 eksi 1 bölü 20'yi aynen yazıyoruz. Buradaki bölü ifadesini ters çevirip yazıyoruz. Yani 4 bölü 3 eşittir. 1 kere 4 4, 20 kere 3 60. 3 bölü 7 eksi 4 bölü 60. Bunun paydalarını eşitliyoruz. Bunu 60 ile bunu 7 ile çarpıyoruz, genişletiyoruz. 60 kere 3 180 bölü 60 kere 7 420 eksi 7 kere 4 28 bölü 7 kere 60 420. 180'den 28'i çıkardığımız zaman 152'yi buluyoruz. 420'yi aynen yazıyoruz. 152 ile 420'yi de sadeleştiriyoruz. 4'e bölüyoruz. 152'yi 4'e böldüğümüz zaman 38, 420'yi 4'e böldüğümüz zaman 105 çıkar. Bilindiği üzere pay ve paydayı aynı sayıyla çarpıp böldüğümüz zaman ifade değişmiyor. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. 2 bölü 5 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5 bölü 1 artı 1 bölü 4. Bu işlemin sonucunu beraberce bulalım. İşlemi aynen yazıyorum. 2 bölü 5 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5 bölü 1 bölü 1 artı 1 bölü 4. Bunların paydalarını eşitliyoruz. Bunu 5 ile, bunu 2 ile genişletiyoruz. Bunu 4 ile, bunu 1 ile genişletiyoruz. Devam ediyoruz. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 2 kere 1 2, 2 kere 5 10. Buraya yazıyorum. Bölü 4 kere 1 4, 4 kere 1 4 artı 1 kere 1 1, 1 kere 4 4. 2 bölü 5 eksi 5 bölü 10 eksi 2 bölü 10 bölü 4 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir. 2 bölü 5 eksi 5'ten 2 çıktı 3, 3 bölü 10 bölü 4 1 daha 5, 5 bölü 4 eşittir. 2 bölü 5 eksi 3 bölü 10 aynen yazıyoruz. Buradaki bölme ifadesi buraya çarpı olarak geçiyor. Çarpı 4 bölü 5 eşittir.
2 bölü 5 eksi 3 kere 4 12, 10 kere 5 50. Bunların paydalarını işliyoruz. Bunu 10'la, bunu 1 ile genişletiyoruz. Tabii genişletmemiz gerekiyor. Toplama ve çıkarmada paydalar ne yapılıyor? Tabii ki işleniyor. 10 kere 2 20 bölü 10 kere 5 50 eksi 1 kere 12 12 bölü 1 kere 50 50. 20'den 12 çıktı 8 bölü 50. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman 4 bölü 25. Yani diğer bir ifadeyle 25'te 4. Başka bir soruyla devam edelim. 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5 bölü 1 artı 1 bölü 3. Bu işlemi yapalım, beraberce yapalım. Şimdi yazıyorum 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5 bölü 1'in altında 1 varmış gibi düşünüyoruz, artı 1 bölü 3. Şimdi ne yapacağız? Öncelikli olarak çıkarma işlemini yapabilmemiz için veya toplama işlemini yapabilmemiz için paydaları eşitlememiz gerekiyor. Bunu 5 ile bunu 2 ile genişletiyoruz. Bunu 3 ile bunu 1 ile genişletiyoruz. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, eksi 2 kere 1 2, 2 kere 5 10 bölü 3 kere 1 3, 3 kere 1 3 artı 1 kere 1 1, 1 kere 3 3. 1 bölü 4 artı 5 bölü 10 eksi 2 bölü 10 bölü 3 bölü 3 artı 1 bölü 3 eşittir. 5'ten 2 çıktı 3, onu aynen yazıyoruz bölü 3 bir daha 4 bölü 3. 1 bölü 4 artı 3 bölü 10 bölü 4 bölü 3 ifadesine bakalım eşittir. 1 bölü 4'ü yazıyoruz artı 3 bölü 10'u aynen yazıyoruz. Buradaki bölme ifadesi yukarıya çarpı olarak geçer. 3 bölü 4 olarak geçer. Ters döndürülerek çarpı olarak geçer. 3 bölü 4. 3 bölü 3 9 bölü 10 kere 4 40. 1 bölü 4 artı 9 bölü 40. Bunların paydalarını ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki eşitlememiz gerekiyor. Bunu 10'la bunu 1 ile çarpıyorum. 10 kere 1 10. 10 kere 4 40 artı 1 kere 9 9 1 kere 40 40 eşittir. 10 9 19 40'larda 40'ı da aynen yazıyoruz. 19 bölü 40 ya da diğer bir ifadeyle 40'ta 19. Devam ediyoruz. Başka bir örnekle işlemimize kaldığımız yerden devam edelim. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 eksi 1 bölü 7 bölü 1 bölü 4 artı 1 bölü 3. Bu ifadenin bu işleme bakalım. İşlemi aynen yazıyoruz. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 eksi 1 bölü 7 bölü 1 bölü 4 artı 1 bölü 3. Öncelikli olarak toplama ve çıkarmayı yapabilmemiz için rasyonel sayılarda paydaları işlememiz lazım. Bunu 7 ile bunu 5 ile genişletiyoruz. Bunu 3 ile bunu 4 ile genişletiyoruz. 7 kere 1 7, 7 kere 5 35, 5 kere 1 5, 5 kere 7 35.
3 kere 1 3, 3 kere 4 12, 4 kere 1 4, 4 kere 3 12. Bunları yazıyoruz. 1 bölü 3 eksi 7 bölü 35 eksi 5 bölü 35 bölü 3 bölü 12 artı 4 bölü 12. İşlemimizi yapıyoruz. Eşittir. 1 bölü 3 eksi 7, 7'den 5 çıktığı zaman 2 kalır. 35'i aynen yazıyoruz. Bölü 3, 4 daha 7, 12 aynen yazıyoruz. Devam ediyoruz. İse 1 bölü 3 eksi 2 bölü 35 yazıyoruz aynen. Buradaki bölme ifadesi yukarıya çarpı olarak geçer, ters dönerek geçer. 12 bölü 7, 2 kere 12 24, 35 kere 7 245. 1 bölü 3 eksi 24 bölü 245 eşittir. Bunu 245 ile genişletiyoruz, bunu 3 ile genişletiyoruz. Paydasını tabii ki. 245 kere 1 245. 245 kere 3 735 eksi 3 kere 24 72, 3 kere 245 735. Devam ediyoruz. 245'ten 72 çıktığı zaman 173 kalır. 2 735'i aynen yazıyoruz. 173 bölü 735 ya da diğer bir ifadeyle 735'te 173. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.